وقدمت الدعوه عبر تاريخها مئات الشهداء وعشرات الأ... ومئات الالاف من الذين دخلوا الى السجون والمعتقلات، وكان اخرهم خروجا خيره الشاطر نائب المرشد العام للاخوان المسلمين، خرج بعد الثوره Ve وأثناء الثورة خرج من السجن رئيسنا محمد مرسي حفظه الله Evet, e, bu dava uğruna İhvan ı Müslimin yüzlerce şehitler verdi ve bu dava uğruna binlerce ferdini zindanlara gönderdi. Evet, bu dava için bunların hepsini yaptı ve aynı şekilde Mısır'da olan kıyam günlerinde Hayra Şatiri diye kendi liderlerinin yardımcısı olan Hayret Şatiri çıktı ve aynı şekilde e, bu kıyam günlerinde Muhammed Mursi şu anki Mısır'ın Cumhurbaşkanı olan Muhammed Mursi o günlerde zindandan çıktı. Yani kıyamın etkisiyle. Akidatü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabihi ve men tebi'ahum bi ihsan cümleten ve tafsilen Bizlerin e, akidemizi soracak olursanız akidemiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın akidesidir ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesinin gittiği akidedir. Yani bunu toplu olarak da tafsilatlı bir şekilde bizler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesinin şeklinde olan akide üzereyiz. ثم للاسف الشديد بعد توقيع معاهده السلام التي وقعها الرئيس السابق لمصر انور السادات احدث حاله من الحزن الشديد والعميق لدى شرائح الشعب المصري والامه الاسلاميه والعربيه بوجه كامل ان تخرج مصر من دول المواجهه التي تسعى لتحرير أه فلسطين وبيت المقدس من اليهود أه فتبع تبع ذلك أه ان قام الرئيس انور السادات بادخال المعارضه الاسلاميه وغيرها كلها في السجون تلبيه لمطالب امريكيه مع ان اسرائيل ومصر arasinda bir savaş olmuştu bu savaş esnasında müslümanlar tam İsrail'i yok edecekken Birden Enver Sedat e, ne yaptı? Orada bir anlaşma, İsrail ile bir anlaşma yapıp oradaki bütün Arap halklarını üzüp bu anlaşmayı yaptı. Her, hiç kimseyi göz önüne almadan bu anlaşmayı e, yaptı. Aynı şekilde Enver Sedat'a karşı çıkan bütün İslami grupları ise zindanlara bırakıp işkencelere yapmaya başladı. Ya eyyuhannas, inna halaknakum min zekerin ve untha وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم ان الله عليم خبير هذه الايه التي يوضح فيها الحق سبحانه وتعالى ان امه المسلمين امه واحده وكما قال الله وان هذه امتكم امه واحده وانا ربكم فاعبدون هذه تقدمة أحسب نفسي وإياكم وكل الحاضرين نتمنى ونرجو من الله سبحانه وتعالى أن نعيد أمجاد المسلمين، وأن نعيد حقبة أنارت الأمة الإسلامية ربوع الدنيا كلها، ومن الأشياء التي اعجبتنا في رحلتنا هذه ان رايناكم وجئنا اليكم لننقل اليكم سلام اخوانكم ولننقل اليكم هذه الارواح التي تعلقت بالامه الاسلاميه في كل مكان خاصه في هذا البلد العريق هذا البلد <laughs> Öncelikle bizler buraya uzun ve uzak yollardan geldik. Geliş, geliş sebebimiz Müslümanların arasında vahdeti saklamaktır. Ve sizlerden de isteğimiz şudur ki kendi aranızdaki vahdeti. İslam kardeşliğini sağlamanızdır. Ve nasıl ki Allahu Teala ayetinde diyor ki Allah'ın ipine sımsıkı bir şekilde toplu halde Allah'ın ipine sarılınız. Ve yine Rabbimiz bir başka ayeti kerimesinde Ey insanlar bizler sizleri bir dişi ve erkekten yarattık. Sizleri kabilelere böldük. Tanışmanız için Allah katında en hayırlınız Allahu Teala'dan en çok korkanınızdır. Bu sebeple Müslümanların birbiriyle vahdet içinde vahdet içinde yaşamaları lazımdır gerekir.